بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Güzel Cami Kardeşlik Platformu kanalında yepyeni bir programa başlıyoruz inşallah. Bizim gündemimiz başlığı altında her hafta bir konu ve konuğumuzla Müslümanların gündemine dair söyleşi yapacağız, sorular soracağız ve cevaplarını almaya çalışacağız inşallah. Bugün ilk programımızda kıymetli ağabeyim Ebubekir Vestani abi konuğumuz. Gündemimiz mağlubiyet vehmi. Niçin bu ismi koyduk? Çünkü Müslümanların üzerinde asrımızda bir mağlubiyet düşüncesi zihinlerimizde ve kalplerimizde yerleşmiş durumda maalesef. Tabi tarih içerisinde bunu Ebubekir hocama da soracağız inşallah. Tarih içerisinde benzer süreçleri aslında Müslümanlar yaşadı. Tarih içerisinde Müslümanlar bu süreci yaşarken nasıl bir ruhi durumdaydı, nasıl bir zihni durumdaydı, niçin bu durumlara düştüler ve kurtuluşu reçetesi nasıl oldu? Günümüzde de yine bu mağlubiyet vehminden, bu üzerimize sinmiş korku imparatorluğundan nasıl kurtulabiliriz? Bunu konuşacağız inşallah. Ebubekir abi, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Davut Hocam. Allah razı olsun.
Şeref verdiniz. Allah sizden de razı olsun.
Şereflendik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ebubekir abi, tarih içerisinde biz aslında bu benzer durumları yaşadık. Yani Moğollar döneminde özellikle İslam aleminin üzerine sinmiş çok büyük bir korku imparatorluğu, bir mağlubiyet düşüncesi. Yani biz asla bunları yenemeyiz düşüncesi vardı. Aslında sebepleri çok fazla ama karşı tarafa baktığımız zaman bu korku imparatorluğunu oluşturmak için tabii ki bazı argümanlara, bazı şeylere başvurmuşlar. Özellikle işgal ettikleri yerlerde Müslümanları feci bir şekilde katletmişler, işkencelerde bulunmuşlar. İbnül Esir tarihinde öyle anekdotlar anlatıyor ki insan gerçekten dehşete düşüyor. Yani bir Moğol askerinin, yani bu korkuyu anlama adına söylüyorum, bir Moğol askerinin tek başına bir beldeye, bir şehre, bir köye girdiğini ve bütün insanları öldürdüğünü söylüyor. Yani çünkü kimse mukavemet göstermiyor, kimse bir karşılık vermiyor. Yani böyle üzerlerine sinmiş büyük bir korku var, mağlubiyet vehmi var. Günümüzde de baktığımız zaman Amerika'nın oluşturduğu, gerçekten Batı'nın oluşturduğu İslam coğrafyasında büyük bir korku imparatorluğu var. Özellikle Amerika ve İsrail hususunda onları asla yenemeyeceğimize dair, İsrail'in demir kubbesinin asla delinemeyeceği, yıkılamayacağı, Müslümanların asla Amerika'yı yenemeyeceğine dair bir vehim var aslında. Bir varsayım var.
Acaba o Moğollar döneminde niçin Müslümanların üzerine bu vehim, bu korku sindi ve nasıl kurtuldular? Günümüzde de bunun reçetesi acaba nedir? Bunun üzerine ne söylersiniz?
Allah razı olsun. Şimdi kıymetli kardeşim, evet, insan maddi ve manevi duygularla teçhiz edilerek bu dünyaya gönderilmiş. Öncelikle bu duyguların niçin verildiğini şöyle bir hatırlatacak olursak, insanda diyor birçok hasse var, birçok duygu var. Cenab-ı Hak her duyguyu, her hasseyi bir şey için vermiştir. O duyguyu o şeyde sarf etmekle mükelleftir. Havf da, yani korku duygusu da aslında insana verilmiş bir duygu. Niçin verildi insana? Aslında hayatın muhafazası için verildi. Hayatı zehir etmek için değil. Verdiğiniz örnekte evet bir korku duygusu var. Aslında havfullah olması gerekirdi. Allah hakiki bir kul olabiliyor muyum? O beni vazifelendirerek bu dünyaya gönderdi. Onun karşısına çıkacağım, hesap vereceğim. Bu korku onu muhafaza etmeliydi ve gerçekten İslami bir ahlaka, İslami bir şecaate onu bürümeliydi. Aslında لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Her yönüyle böyle bize model olan bir Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı ne zaman ki rehber edindiğimiz zaman o korku halini yaşamadı mı? Korku namazları bile kıldı. Ama savaşlarına baktığınız zaman, işte Mekke dönemine baktığınız zaman müşrikler hepsi bir bütün olarak, hatta en yakınları, akrabaları kendisine düşman, her tarafta onun tebliğ çalışmalarını engellemeye dönük iftiralar var, ithamlar var, efendim farklı haller var ama buna rağmen Peygamber aleyhissalatü vesselam o korku duygusunu doğru kullandı. Korku namazı kıldığı oldu bazı savaşlarda ama onun korkusu hiçbir zaman beşeri sistemlere ve et, kemik ve kandan ibaret basit mekanizmalara karşı değildi. Mesela onun terbiyesinden yetişmiş alimlerimize baktığınız zaman yani böyle mahkeme huzurunda ya bizi öldürseniz şehadet, hapsetseniz halvet, sürgün etseniz efendim bizim için hicret. Bu nazarla olaylara, hadiselere bakan sadece dünyevi bir bakış açısıyla değil, işin uhrevi yönünü de hesaba kattığımız zaman aslında o korku duygusu Kur'ani ve sünnete uygun terbiye olunmuş oluyor. Mesela bugün Gazze meselesi. Muhtemelen bilmiyorum onunla ilgili sorularınız var mı yok mu? Yani eski dönem evet tarih tekerrürden ibarettir. Moğol istilasını diyebilirsiniz, Haçlı seferlerine bakabilirsiniz. Ya onlar karşısında duran o büyük komutanlar ya onlara karşı bir korku içerisinde olmadılar. Yani şehadeti arzuladılar ve o minvalde de mücadele ettiler. Şimdi şu anda baktığınız zaman mesela İslam beldelerine, İslam coğrafyalarına, İslam güya ya da böyle İslam'ın, Müslümanların yaşadığı ülkelerin yöneticilerine baktığınız zaman korkuyorlar. Evet, bugün Siyonizm her tarafı böyle Sarmış, sarmalamış ve bir korkuyu gerçekten kalplere yerleştirmiş. Bu korku acaba iktidarı olmayan, koltuk korkusu, koltuğu kaybetme korkusu olmayan, malımı, işte çevremi, dünyevi bana lezzet verecek şeyleri kaybetme korkusu olmayan insanlara baktığınız zaman daha azken, daha cesurca mücadele ederken bugün bakıyorsunuz yönetimler, yöneticiler korkuyorlar.
Evet.
Niye? Ya beni alaşağı etseler, ya koltuktan mahrum kalsam. Ama biraz böyle bir ferasetli baksalar olaylara, ya şu fani koltuğa bedel baki koltuklar beni bekliyor. Şu geçici makamlara, geçici iltifatlara mukabil milyonlar senelik ebedi hayatta lezzet üstüne lezzet, buradaki numune ve gölgelerin asıllarının ve menbalarının olduğu bir mekan beni bekliyor dese, o da feda edecek.
Evet.
Yani bundan dolayı bugün bir sivil insanın konuşması ile memuriyetle bağlanmış, rapt edilmiş birisinin konuşması aynı olabilir mi? Yani bugün belli bir mevzuata göre konuşması gerekeni konuşur. Onun dışında korku onu sarar. Ya benim maaşım kesilirse, ya beni memuriyetten ederlerse, ister istemez böyle bir korku hali var. Bir de kıymetli hocam şöyle bir hal daha var ki mesela üstadın çok orijinal bir ifadesidir. Diyor eskiden insanlar 3-5 şeye ihtiyacı vardı. Ama ne oldu? Bu mimsiz medeniyet, yani deniyet, yani alçak medeniyet.
Hı hı.
İnsanı artık 1000 şeye, 2000 şeye muhtaç etti. Geliri giderini karşılamayınca ne yaptı bu sefer? Gelirini arttırmak için faize bulaştı. Ve faiz, haramlar onu böyle istila edince gelir gider dengesizliği onu bu sefer tamamen dünyevileştirdi.
Evet.
Bu sefer o sahip olduklarını ya borçla harçla aldığım bir evi ben kaybetme korkum olur. Ödeyememe korkum olur. Bu sefer her gelene eyvallah, helal haram hiç fark etmez. Allah'ın rızası var mı yok mu demeden böyle bir korku hali gerçekten o vermiş olduğunuz örnekte olduğu gibi mahiyet aynı, versiyon farklı. Peki bundan nasıl kurtulacağız? Tabii ki özümüze dönerek kurtulacağız.
Tabii oraya geçmeden önce tabii versiyon farklı dediniz. Tabii Moğolların o zaman için elbette daha teknoloji, sosyal medya dediğimiz şeyler yok. Ama insanlara dilden dile aktarılarak işte Moğolların yaptıkları zulümler, işkenceler, örneğin insanlar kaynar suya atılıyor, diri diri yakılıyor veya güneşin altında bağlanarak bekletiliyor. Bu şekilde büyük zulümler yapılıyor. Dilden dile aktarılıyor, belki yanlış bir şekilde efsaneleştiriliyor ve insanların kalbine bir korku salınıyor. Ama şimdi buna bir de sosyal medyanın gücü eklendi. Özellikle mesela bakıyorsunuz Siyonistlerin, Batılıların işkence görüntülerini servis ettiğini görüyoruz. Ben bunun altında yatan sebebin de aslında Müslümanların, insanların kalbine bir korku salınması olduğunu düşünüyorum. Gerçekten sosyal medyanın gücüyle bu epey bir yayılıyor ki baktığımız zaman sadece Müslümanlar üzerinde değil aslında. Bütün insanlar üzerinde Amerika'nın, İsrail'in yenilemeyeceği bir vehim, bir düşünce söz konusu. Bu konuda ne dersin?
Allah razı olsun. Şimdi biz dün sizinle beraber Muhammed Emin Yıldırım hocamızla görüştük.
Evet.
Biz zaten şu anda Siirt'teyiz. Böyle güzel bir manzara eşliğinde de videomuzu çekiyoruz. İlk videomuzu Allah mübarek etsin inşallah.
Evet.
Şimdi dün Muhammed Emin Yıldırım bir şeye temas etti. Dedi ki sosyal medya üzerinde Siyonizmin böyle ciddi bir kalplere korku salma gibi bir şeyleri vardı. Ben gerçekten dedi, ben onların cesur olduğunu zannediyordum. Ama diyor ki ben diyor o gemideyken o 40 tane 50 tane bu kadar sınırlı gemilere rağmen bizi diyor öyle bir telaş içerisindeydiler. Biz bunları nasıl alacağız, götüreceğiz. Gemiyi çalıştırmayı bilmeyen, fotokopi çekmeyi bilmeyen, bilgisayar kullanmayı bilmeyen zavallı bir gururla karşılaştım.
Evet.
Ya o teknoloji imparatoru diye düşündüğümüz adamların bu halde ve diyor bizi topladılar bir yere. Yere bakın diyor. Çünkü gözlerine baktığın zaman ciddi bir korku.
Evet.
Aman beni tanısın da tanıyacak da bir kenarda beni sıkıştıracaklar, bana eziyet edecekler mi düşüncelerim var. Nasıl bir korku halleri var? Ya diyor ki Abdullah başka bir yerde videosunda diyor.
Hı hı.
Abdullah İbni Mesud diyor müşriklerin ayakları altında ezilirken diyor, çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanlış hatırlamıyorsam Rahman suresini kim okuyacak onlara diye.
Hı hı, evet.
Abdullah İbni Mesud zaten böyle çok da iri yapılı bir yapısı yok, böyle kısa boylu böyle zayıf bir yapısı var.
Evet.
Gidiyor Rahman suresini okuduğu zaman müşrikler alıyorlar ayaklarının altına çiğniyorlar.
Hı hı.
Ve bu geliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah diyor Aleyhisselatü Vesselam diyor müşrikler benim gözümde o kadar küçüldüler ki, o kadar zavallı bir haldeydiler ki.
Hı hı.
O onu anlatıyor, o manzarayı anlatıyor. Şimdi Muhammed Emin Yıldırım Hoca da Allah ona selamet versin, güzel hizmetleri var. Ya diyor o kadar zavallı bir, ya bakanları diyor. O gavur diye bir şey var. <laughs>
<laughs>
Ben gavur diye geçiyor diyor.
Evet.
Geldi diyor bize siz teröristsiniz, siz şusunuz busunuz. Orayı servis ettiler. Yani işte güya bir bakan çıkmış böyle Müslümanların karşısına onlara siz teröristsin deme cesaretini gösteriyor diye aslında servis etmeye çalışırken sonrasında oradaki işte aktivistler, oradaki o fenomenler ya da böyle kalbinde iman dolu müminler asıl terörist sensin diye böyle tepkiler gösterince oradan zaten videoyu kısıyorlar.
Hı hı. Eziyor.
Ve diyor ki o kadar kızardı ki, o kadar bozardı ki diyor orayı terk etmek zorunda kaldı. Ve oradaki hangi aktivisti dinlerseniz ya bizim işte şuyumuzu çaldılar, elbisemizi çaldılar, benim powerbank'imi çaldı, diğeri diyor şu. Hani siz teknoloji imparatoruydunuz? Hani bütün dünyaya evet siz bir şeyler ürettiniz.
Evet.
Ama siz böyle hırsızsınız, zavallısınız ve bu hırsınızdan dolayı doymayan, tarihsel süreçten bugüne kadar hep zilleti yaşayan zavallılarsınız. Ama bunun kılıfı onlar için sosyal medya.
Evet.
Mesela bugün düşündüğünüz zaman gerçekten karşıda yiğitler, mücahitler, Allah için şehadeti kendisine azık edinenler, ben ismini vermek isterdim ama maalesef o isim üzerinden daha önceden bir tecrübemiz var. Kanalımızı kapattılar.
Evet, kanal kapandı maalesef.
Ben aynı hal olmasın diye zaten kimi kastettiğimi biliyorlar.
Eyvallah.
Yani dünyanın teknolojik anlamda en güçlü ordusu ve ordularına karşı, sadece karşıda İsrail yok.
Hı hı. Tabii.
Destekleyen ABD var, Avrupalılar var, işte birçok kesim var.
Bütün Batı var evet aslında.
Buna rağmen bir avuç Müslüman onları yerle bir etti.
Hı hı.
Tanklarını, şusunu, busunu alt üst etti. Peki onlar ne yaptılar?
Elhamdülillah.
Bunun kılıfını, yani o korku haliyle gitti sivilleri bombaladılar. Bebekleri ya. Bebekleri bombaladılar, hayvanları öldürdüler, yeşil alanları yaktılar, şehri yok ettiler. İşte biz böyleyiz. Hep onları servis ettiler.
Evet.
Aslında arka plana baktığın zaman ya İsrail gibi bir devlet bir avuç Müslümana karşı sizce masaya oturur mu ya? Asla oturmaz.
Oturmaz evet.
Oturmuşsa demek ki arka planda ciddi bir korku hali bizde yok, onlarda var.
Kesinlikle öyle.
Evet abi.
Evet, tabii konu başlığımıza, videomuzun başlığına bir mağlubiyet vehmi dememizin tabii ki bir sebebi var. Çünkü bu aslında bir vehim, bir varsayım. Çünkü Müslümanların aslında mağlup olması söz konusu değil. Ki yine ben isim belirtmeden o meşhur komutanımız yaşıyorsa Allah selamet versin, ölmüşse Allah şehadetini kabul etsin.
Amin. Amin.
Sürekli şu sözü söyledi. İnnehu lecihad nesrun ev istişhad. Müslümanların cihadı neticesinde savaşta ölmesi de aslında bir mağlubiyet değil, galibiyettir.
Ya, evet.
Yani bir hayat savaşının neticesinde şehadetle hayatını sonlandırmak aslında en büyük galibiyet.
Eyvallah.
Bu asla bir mağlubiyet değil. Yani orada savaşı kazansa da şehit olarak hayatı sonlansa da aslında galiptir. O yüzden bu bir mağlubiyet vehmidir aslında. Çünkü Müslümanlar için mağlubiyet söz konusu değildir.
Eyvallah. Bir de mesela kıymetli hocam, bu mağlubiyet vehminin asıl nedenlerinden bir tanesi vehn hastalığıdır.
Değil mi?
Vehn, vehn.
Evet. Hı hı.
Şimdi vehn hastalığı ne? Peygamber Aleyhisselam tarifi dünyevileşme.
Evet.
Dünyayı çok sevip ahireti çalışmayacaksınız. Böyle çer çöp gibi olacaksınız. Yani o hadisin orijinalini kardeşlerimiz okuyabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bizim dünyevileşme, dünyayı biz kullanırız. Allah'ın isim ve sıfatları noktasında dünyaya çalışmanın hiçbir sakıncası yok. Allah'ı tanıtan bir kitaptır ya. Şu manzaraya bak. Allah'ı tanıtıyor bize.
Hı.
Bütün mahlukata gören bu güzellikler Allah'ın isim ve sıfatlarının güzelliklerinin yansımalarıdır. Ben dünyayı bu cihete niye terk edeyim? Ya da ahiretin tarlasıdır. Ben burada ekerim, orada biçerim. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. Zaten cihadın, ibadetin, diğer bütün o salih amellerin arka planında bu var. Uhrevi bir çalışma var.
Hı hı.
Peki üçüncü kısmı ne? Dünyanın üçüncü veçhi dünyevileşme. Ebediyen dünyada kalacak zannıyla, o vehn hastalığıyla dünyevileşmek.
Hı hı. Hı hı.
Sen dünyevileştiğin zaman uhrevi anlamdaki bazı hakikatler senin gündemde olmayınca sen dünyayı kaybetmek istemiyorsun. İstemeyince o korku hali kalbine yerleştiriliyor ve korkaklar gibi yaşıyorsun. Tarihsel süreçte de var. Makam için kendi ahiretini satanlar kaç yıl iktidarda kaldılar? Değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir baktığınız zaman orada gerçekten insan hani tarih bizim için çok önemli. Mesela Kur'an da tarihten bahsediyor. Geçmişten bahsettiği zaman Firavundan, Nemrut'tan örnekler verdiği zaman böyle olmayın. Ama peygamberlerden bahsettiği zaman o mücadele ruhlu insan, siz de böyle olun.
Hı hı.
İşte bu yönüyle de edebiyatçı demiş, ne harabi ne harabatiyim, kökü mazide olan atiyim. Ne geçmişim ne geleceğim, kökü geçmişte olan geleceğim.
Eyvallah. Evet.
O zaman bu asrın insanının da dediğiniz gibi Moğol istilasından, Haçlı seferlerinden, ya nasıl olur ya bir Moğol askeri gidecek bir köye, köylü silahlı, kendisi silahsız, onların silahını alacak, onları mahvedecek.
Hı hı. Evet.
Gerçekten şu anki Müslümanların özellikle elinde imkan olan Müslümanlardan bahsediyorum.
Hı hı.
İmkan olmayan gariban zaten elinden geleni yapıyor, duasını yapıyor, boykotunu yapıyor.
Evet.
Ama elinde silah olanların bu silahları onlara karşı kullanmaması gerçekten büyük bir, aynı çok benziyor.
Benzer bir durum değil mi?
Evet.
Allah razı olsun. Abi aslında tabii siz çarelerin birçoğunu söylediniz. Müslümanların bu korkunun yerine başka bir korkuyu yerleştirmesi lazım ki bu korkudan kurtulması lazım, öyle değil mi?
Aynen.
Aslında en büyük korkumuz Allah'ın bize emanet olarak tevdi ettiği bu canı, bu hayatı, bu ömrü Allah'ın rızasına mutabık bir şekilde aslında bunu neticelendirememek, Allah'ın rızasına nail olamamak asıl korkumuz olmalı.
Eyvallah.
Yoksa ne şekilde öldüğümüz değil.
Eyvallah.
Allah'ın rızasını bu hayatın neticesinde, bu ömrün neticesinde elde edebildik mi, edemedik mi? Peki ayet-i kerimede لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer bu emaneti biz dağlara yüklemiş olsaydık, korkusundan, haşyetinden paramparça olur giderdi. Demek ki bu dağların bile taşıyamadığı emaneti insana tevdi etmişse Allah, bu emanetin çok kıymetini bilmek, bu emaneti Allah'ın istediği doğrultuda teslim edememenin korkusunu aslında taşımalı ki bu tarz korkulardan kurtulabilelim.
Allah razı olsun. Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Şimdi mesela Cenab-ı Hak duyguları vermiş ama mesela diyelim ki bir hırs duygusu. Bunun hakiki hırs kısmı var, mecazi olan var.
Hı hı.
Hakiki hırs lillah için hırs göstermek. Uhrevi çalışmaları noktasında.
Evet. Evet.
Mecazi olan kişiyi vehme götürüyor, kişiyi dünyevileşmeye götürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Sabır kuvveti. Mesela diyelim ki sabır. Allah vermiş, her şeye mukabele edebilecek kadar sende bir sabır var. Ama geçmişe dağıttığın zaman, geleceğe korkuyla karışık dağıttığın zaman o an gücünü ne yapıyorsun? Yitiriyorsun.
Getiriyorsun.
Şimdi sende diyelim ki korku duygusu. Ya ben Allah'tan korkuyorum. Havfullah.
Evet.
Allah'ın sevgisini ve rızasını kaybetmekten korkuyorum.
Hı hı.
Ahiretimi kaybetmekten korkuyorum duygusu sende hakim olduğu zaman seni nereye götürür? Seni Allah'ın rızasına çalışmaya götürür.
Çalışmıyor.
Uhrevi çalışmaya götürür, cihada götürür. Ama dünyevi meseleleri, dünyevi metayı kaybetme korkusu Allah'a olan korkuyu azaltır.
Hı. Evet.
Koparır. Dolayısıyla böyle bir hastalığa giriftar eder.
Hı hı.
Peki bize bu duygular, korkuyla beraber bu duygular niye verildi? Onu 9. mektupta üstadımız şöyle anlatıyor. Diyor ki bu dünyada en bahtiyar odur ki, görüyorum ki bu dünyada en bahtiyar odur ki, dünyayı bir misafirhane askeri telakki etsin. Tam da konumuz cihad. Hem misafirhane hem askeri karargah.
Hı hı. Hem askeri karar.
Bir misafirhane askeri telakki etsin ve öyle izan etsin ve ona göre hareket etsin. Ve o telakkiyle en büyük mertebe olan mertebeyi, rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe pahasına daimi elmas fiyatını vermez. Rahat ve lezzetle ömrünü geçirir.
Ya.
Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umur uhreviye ise, ahirete dönük işler ise gayet sağlam elmaslar hükmündedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak, hararetli muhabbet, dehşetli hırs, inat ve inatlı talep, havf, bu tarz duygular niçin verildi?
Hı hı.
Umuru uhreviyeyi, ahireti kazanmak için verildi. O hissiyatı, o duyguları şiddetli bir surette umuru dünyeviyeye tevcih etmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatı vermek demektir.
Eyvallah.
Şimdi böyle olunca sen sadece havf, korku duygunu değil, abi muhabbet duygusu da aynı muhabbetullah'a seni götürmezse, eğer inat duygusu Müslümanlar arasında ben şu camiadanım, cemaattenim, sen şu camiattansın, işte cemaattensin, dernektensin ya da tarikattasın, sen bana böyle demiştin.
Hı hı. Hı hı.
İnat ediyor, bir ömür boyu konuşmuyor. Ya inadı Allah bunun için vermedi. Hırsı Allah tamamen dünyaya kazık çakasın, ahiretini ihmal edesin diye vermedi ki.
Hı hı.
Şimdi o Tebük gazvesini hatırladığımız zaman işte ekinler zamanı, sıcak, Neler kuşattı oradaki o dönem sahabe?
Ya.
Ya bu sıcakta da sefere mi çıkılır?
Evet.
Ya mahsul zamanı, ya toplayalım öyle gider. Hayır, emir gelmişti, gitmen lazım.
Hı hı.
Gidenler gitti. Münafıklar kimisi geri kaldı. Kab bin Malik gibi, Hilal bin Ümeyye gibi ve diğer bir sahabe daha var. Tövbesi kabul olan ve Kur'an'a böyle Mürare bin Rebi olması lazım.
Hı hı.
Bu üç sahabe düşün gitmemekten kaynaklı ne kadar pişman oldular.
Evet.
O zaman biz gidenlerden, sefere katılanlardan olalım. Zafer Allah'a aittir.
Evet.
Sefere katılanlar seferden geri durup sonra pişman olup belki bir program, bir video neticesinde belki bu manada ya ben hakikaten şu ana kadar yapmadım. Ama ne oldu? İşte 50 gün neticesinde Allah ne yaptı? Onlara bir müddet tanıdı ve onların tövbelerini kabul etti. Ve müşrikler, münafıklar onlar zaten gerideydi her zaman olduğu gibi. Bunlardan olmamak için o zaman duygulara ciddi bir ayar çekip bütün duygularımızla başta havf olmak üzere Allah'ın razı olacağı bir kıvamda kullanmak Müslümana yakışan bir vasıftır yani.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Senden
Herhalde maksadımız hasıl olmuştur inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bugün Müslümanlar üzerine sinmiş mağlubiyet vehminden konuştuk. Aslında gerçekten bu bir vehim. Nasıl ki Haçlılar Müslüman İslam alemine saldırdığında Moğol istilasından sonra olduğu gibi yine bu korku imparatorluğu yıkılacak. Müslümanlar Batılı'nın bu amansız akını karşısında yeniden galip gelecek. Nasıl ki Moğollar istilasından ve Haçlı istilasından sonra Müslümanlar büyük imparatorluklar, büyük devletler kurdular ve hakkı galip getirdilerse Allah'ın izni ve müsaadesiyle yine öyle olacağını umuyoruz ki Gazze aslında bunun adımını attı. Siyonizmin yenilmeyeceğine dair o vehimleri yıktı, geçti ve bu mücadeleyi çok müthiş bir şekilde verdi. Bize de çok büyük mesajlar var elbette ki orada. İnşallah bu devam edecek. Müslümanlar bu vehmi, bu korkuyu inşallah alt üst ederek yeniden galip gelecektir diye inanıyoruz ve umut ediyoruz.
Çok böyle kısa latifeli bir şey söyleyeyim, böyle kardeşlerimiz tebessüm etsin.
Buyurun abi.
Diyor köylünün biri koşarak kahveye geldi. İşte dedi ki ey köylüler, köyü arslanlar bastı. En az 10 tane arslan var. Ya diyorlar mübarek adam.
Hı hı.
Yani bu köyde, bu memlekette, bu coğrafyada aslan olmaz. Ya diyor vardı ya diyor 5 tane vardı. Ya diyor 5 tane de olmaz. 4, 3, 2, 1'e kadar düşünce bak diyor vardı bir tane. Ya diyor kardeş bak vallahi yanlış görmüşsün.
Hı hı.
E peki diyor madem yoktu o çalının arkasındaki hışırtı neydi?
Evet.
Yani <laughs> adam bir hışırtı sesini bile 10 tane aslana dönüştürüp dilden dile köylüleri korkutma noktasında bir hal alması ne kadar komikken Ya da diyelim ki siz gece vakti bir yerden gidiyorsunuz.
Mesela korkutmuş. Eyvallah.
Abi ses mi geldi? Bakıyorsun sesler çoğalıyor. Ya da bir görüntü, acaba bu nedir? Üç harfli midir? Gerçi bizim cin diyebiliriz yani. Üç harfli, Kur'an'ın cin dediği şey üç harfli niye diyoruz?
<laughs> Eyvallah. Evet.
İşte acaba o muydu, bu muydu? Bir bakıyorsun kendi içerisinde, kendi içine kendin korku salıyorsun. Aslında şu anda dünyayı 10 tane aslan da basmadı. Ufak bir hışırtı var.
Evet.
Ya yıldızları bir mermi suretinde kullanacak, bütün kainat komutanı olan Allah'a iman eden, o yıldızlar mermi ya. Bütün teknoloji toplansa o mermi karşısında ne yapabilir?
Evet.
Diye düşünen bir insan beşeri sistemlerden, beşeri yönetimlerden, hele hele böyle Siyonizmden, onların türevlerinden korkmaz. Ne yapar? Mücadeledir. Zaten alem İslam'da yek vücut olsaydı onların nasıl böyle kalp krizinden geçtiğine hiç onlarla savaşmadan bile onların bu dünyadan geberip cehennemi boyladıklarına şahit olacaktık. Ama Müslümanların bu cihetle ayağa kalkması lazım. Allah razı olsun.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Sen de razı olsun.
Şeref verdiniz programımıza.
Eyvallah.
Çok istifade ettik.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Rabbim razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, programımızı burada sonlandırıyoruz. Her hafta bunu farklı konu ve konuklarla yapmaya çalışacağız inşallah. Sizler de bu dersleri beğenerek, paylaşarak, daha fazla insana ulaştırarak katkıda bulunabilirsiniz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.